I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Opel'deyiz. Opel'de bayi gezisi yapacağız. Güncel fiyatları paylaşacağım. Hangi araçlarımız var hepsine bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Opel bayi gezimize burada Grandland aracımızla başlayalım. İlk önce bir fiyatına bakalım, ardından detaylara geçeceğiz. Aracımız yeni Grandland Elegance paketle geliyor. bir beş dizel yüz otuz beygirlik bir gücümüz var. otuz Newton metrelik torkumuz. sıfırdan yüze on bir nokta beş saniyede hızlanmamız var. Burada tüm donanım özelliklerini görebilirsiniz. Aracımızın fiyatı ise dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz lira. Yakıt tüketimine bakacak olursak arkadaşlar, ortalamada beş nokta bir ile beş nokta iki litrelik bir yakıt tüketimi bu araçta görmek mümkün. Şöyle bir bu aracımızın zaten detaylı incelemesini kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle sizlere aracımızı bir göstermiş olayım. Gerçekten çok güzel ama yani bir milyon lira nereden baksanız bu aracın fiyatı. bir milyon liraya bu araç değer mi? Yani onu bir sorgulamak lazım. İç kokusu çok güzel gerçekten. Araç yeni gelmiş. Çok hoş. Zaten detaylı videosu dediğim gibi kanalımda var. Yine izlemek isteyenler olursa onu da kartlar kısmına koyarım. Şöyle arka kısmını da sizlere göstereyim. Gerçekten hoş. Araç biraz daha kaslı olabilirdi ama ben bunu hep söylüyorum da Grandland'ın daha kaslı olmasını isterdim. Şöyle yan taraftan da sizlere bir aracımızı göstermiş olayım. <clears throat> Şimdi şurada bir tane Corsa var. Corsa'ya gidelim. Kıpkırmızı bir aracımız. Bu araç da çok güzel. İlk önce bir paketine, donanım özelliğine bakalım mı? Şimdi aracımız Elegance paketten oluşuyor. bir iki turbo yüz beygirlik gücümüz var. iki yüz beş Newton metrelik bir torka sahip. on nokta sekiz saniyede de sıfırdan yüze hızlanıyor. Bakın tüm donanım özelliklerini burada görebilirsiniz. Aracımızın şu anda güncel fiyatı beş yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz lira. Yakıt tüketimi ise şehir içinde beş nokta bir, şehir içinde üç nokta dokuz, ortalamada dört nokta üç litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Şöyle sizlere yandan göstereyim. Çift renkli aracımız oldukça şık. Bu aracın da yine incelemesini kanalımda bulabilirsiniz. Bakar mısınız? Şanzıman direkt zaten Tanınıyor arkadaşlar. Çok hoş. Bakın şurada ne var? Cam tavan. Cam tavanımız da var aracımızda. Bu araç sadece arkadaşlar aşırı basık. Bakar mısınız? Çok basık geliyor bana. Tabii sportif sevenler için gayet hoş ama ben böyle daha geniş bir araç sevdiğim için jantlarımız yine alüminyum alaşımlı jantlar. Sade bir jant kullanılmış ama oldukça güzel. Bu taraftan da göstereyim. Aracımız dolu arkadaşlar, bakın. Elektromekanik park frenimiz, otomatik şanzımanımız, bir sürü özelliğimiz bulunuyor. Şimdi şurada Insignia var ama öncesinde şuradaki Combo Life'a bir bakalım mı? Combo Life Ultimate pakette geliyor. bir beş turbo dizelli. Yine yüz otuz beygirlik gücümüz var. üç yüz Newton metrelikte bir torka sahip bu aracımız. Burada tüm donanım özelliklerini görebilirsiniz. altı yüz on bir bin dokuz yüz liradan da satılıyor. Yakıt tüketimine şöyle bir bakacak olursak dört nokta yedi şehir içi, şehir dışı dört nokta bir, ortamada dört nokta üçlük bir yakıt tüketimi var. Şöyle iç kısmını sizlere bir göstereyim bu aracımızın. Bu aracı da yine inceledim. Detaylarını kanalımda bulabilirsiniz. Bence çok güzel bir ticari. Bakın cam tavan da var bu araçta. Yani altı yüz on bir bin lira ticari için tabii pahalı ama bu aracı da çok ticari demek doğru değil arkadaşlar. Bayağı bir aracımızın özelliği var. Şöyle sizlere göstereyim bakın. Oldukça şık. Şu arkada bir tane daha Corsa var. Ona da bakacağız birazdan. Bakın cam tavan. Hızlıca tüm araçları sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu Corsa'ya da bir gidelim. Aa, bu Corsa güzelmiş. Rengi çok hoş. Bu aracımızda Edition paket. bir iki turbo yüz beygirlik iki yüz beş Newton metrelik torkumuz var. Tüm donanım özelliklerini burada görebilirsiniz. L E D ön sis farlarımız, L E D ön farlar ve sürüş farlarımız, klimamız. Aracımızın fiyatı ise beş yüz otuz dört bin dokuz yüz lira. Yakıt tüketimi ise şehir içi beş nokta bir, şehir dışı üç nokta dokuz, ortalamada dört nokta üç litrelik bir yakıt tüketimi var. Bu aracımızda yine otomatik şanzımanla geliyor. Bakın buraları full suede, oldukça şık. Şöyle sizlere göstereyim. Bu aracımızda cam tavan yok arkadaşlar. O yüzden fiyatı diğer araca göre daha uygun. Tabii bu aracı da detaylıca incelerim. O yüzden kanalımda yine bu aracı da bence bulabilirsiniz. Şöyle ön kısımlara da bakalım mı? Gerçekten hoş. Şimdi gidelim. Opel'de bayağı bir araç var arkadaşlar. Diğer taraflarda yok ama Opel'de var. Şurada bir tane Crossland var. Ona bakalım. Bakın. İlk önce şöyle bir paket donanım fiyat yapalım. Essential paketten geliyor bir iki benzinli aracımız. yüz otuz beygirlik gücümüz, iki yüz otuz Newton metrelik torkumuz var. Tüm donanım özelliklerini burada görebilirsiniz. Şöyle sizlere göstereyim. altı yüz on üç bin dokuz yüz liradan bu aracımız satılıyor. Yakıt tüketimi şehir içi beş nokta dokuz, şehir dışı dört nokta dört, ortalamada dört nokta dokuz litrelik bir yakıt tüketimi de var. Şöyle ön kısımdan gösterelim. Aracımız oldukça şık. Gündüz led farlarımız vesaire. Jantlarımızda yine piyano bilek detaylar hakim. Bakın şuralarda.
Şöyle arkaya doğru geçelim. Bu aracımızın bagajı da bence oldukça iyi. Burada yine aydınlatmamız bulunuyor. Şu anda yanmıyor ama iç kısmına geçelim bu aracımızın. Evet. İç kısmına geldik. Opel Crossland bakın. Opel Emblem Multimedya'da bizi karşılıyor. Aracımız otomatik şanzımanla geliyor. Burada tüm donanım özellikleri var arkadaşlar. E S P'miz, her şeyimiz bulunuyor. Oldukça şık arkadaşlar bakın. Şöyle arka kısmı da sizler için göstermiş olayım. Şimdi bir tane de bakın burada Insignia var. Bu araç ikinci el on üç binde. Fiyatını sizlere göstereceğim. Ama sıfıra yakın, hiçbir hata yok. Opel Insignia. Şöyle göstereyim. Bakın. Amiral gemisi oldukça güzel. Bunu da inceledim. Yine kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle bir paket donanım yapalım. Edition paketten geliyor. bir beş turbolu yüz yirmi iki beygirlik gücümüz var. iki yüz seksen beş Newton metrelikte torkumuz bulunuyor. Burada tüm donanım özelliklerini görebilirsiniz. sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz liradan satılıyor bu aracımız. Yakıt tüketimi yine şehir içi beş nokta üç, şehir dışı üç nokta sekiz, ortalamada dört nokta üç litrelikte bir yakıt tüketimimiz var bu aracımızda. Şöyle sizlere onu da bir göstermiş olayım. Bakın lastik detaylarına bakalım mı? Aracımız Michelin lastiklerle geliyor. Oldukça şık bir alüminyum alaşımlı jant kullanılmış. iki yüz on beş elli beş on yedilik lastik ebatları bu araçta var. Bakın şurada dış aydınlatma var, görüyor musunuz? Oldukça şık yani, karanlık yerlerde de çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Aracımız gerçekten hoş arkadaşlar. Şöyle arka kısımdan da göstereyim. Yine bu aracın da incelemesini kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle bakıyorum incelemediğim bir araç var mı diye. Burada Zafira Life var. Bu aracı da soranlar oluyor. Ticari bir araç. Oldukça geniş. Şöyle onu da sizlere kısaca bir göstereyim. Şimdi bir paketli fiyata bakalım mı? Sanki yazmıyor ama. Evet, yazmıyor arkadaşlar. Yeni gelmiş büyük ihtimal. Bakın bu araçta da yine cam tavan var. Oldukça hoş. Şöyle ön tarafı da bir açalım bu aracın. Multimedyamız, her şeyimiz mevcut. Otomatik şanzımanımız var. Çok şık bir vites bu araçta tercih edilmiş şimdi. Evet arkadaşlar, araçlarımız bu şekilde Opel'de. Ne düşünüyorsunuz? Araçları beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bu fiyatlarda bu araçları alır mısınız? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Opel bayi gezisi yaptık. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarım için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.